Cumhuriyet döneminin sikkesi değil mi?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl oldu?
Rahatsızlandınız mı yoksa nasıl oldu olay?
Yani ilk denememde hiçbir şeyim yok. İyiyim yani tamamen. Annemle birlikte çıkmıştık. İşte o da kamp yapıyordu. Dağın yamacında altında bir yerde kamp alanında. İşte orada jandarma ekipleriyle denk gelmişler. Oradan yardımcı olmuş jandarma ekipleri de.
Var mı bir şey?
Yok, hiçbir şey yok.
İyi bakalım, geçmiş olsun.
Biz de sizden çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Sağ olun.
Sağ olun. Tekrar çok geçmiş olsun.
Kondisyonu falan iyi ama tek sıkıntı izin vermez.
Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Allah abi.
Komutanım.
Bir daha bize ya da komutanıma haber verirsen biz
Çok sağ olun.
Böyle
sana
Mutlaka şeyiniz olsun.
durumlarda, evet, böyle durumlarda
yardımcı oluruz. Yani gerekirse mihmandarla.
İzin, izin şeyiniz olsun.
izinsiz, habersiz çıkmayın.
Şimdi arkadaşlar şeye kadar gidecekler.
İzin alacağım bir dahaki.
Tabii izin alın,
He?
Siz beraber bir karakola kadar gidin.
haber verin.
Evet.
Ona göre biz de iletişim halinde olalım ki dönmediğinizde ya da belli bir süre geçtiğinde müdahale edebilelim.
Karakolda birkaç işlem yapacaklar. Ondan sonra işte bekleriz yine şey olduğunuz zaman ama mutlaka haberiniz olsun şey size bu durumlarda
Evet.
Yani annenize denk gelmemiş olsaydık Allah korusun ulaşamayabilirdik.
kaymakamlıklardan izin alıyorsunuz. Gençlik spor önce, ondan sonra da kaymakamlık sizin izin belgesi.
Girdiği